Elazığ'da kafe ve restoran üzerine hizmet verecek olan yeni bir mekan açıldı. Malatya Caddesi üzerinde açılan işletme içeriği ve hizmet kalitesiyle Elazığlıların gözde mekanlarından olmaya aday. Mekan açılışına Çaycı Hüseyin olarak tanınan sanatçı Alparslan Özmol katılırken açılış kurdelesi besmelerle kesildi. Açılışın ardından mekan tanıtımı ve ikramlar sunuldu. Sanatçı Alparslan Özmol, mekanın son derece estetik olduğunu belirterek hayırlı olmasını diledi.
Şimdi Elazığ'a ikinci gelişim ama bu kadar bir elit mekanın açıldığına şahit oldum. Bence gençlere hitap edecek en değerli Elazığ için güzel bir mekanlardan biri. Buraya gençlerimizi, üniversite öğrencilerimizi, 7'den 70'e herkesi bekliyoruz. Açılışını yaptık. İlk gündeki çaylar benden, adamı hasta etmesinler.
İşletme sahibi Mehmet Bahçeci ise içeriğin çok farklı olduğunu belirterek her akşam canlı müzik ve ikramlarla ezber bozmaya geldik dedi.
Burası fast food üzerine kafe restoran dediğimiz bir tarz olacak. Her akşam canlı müziğimiz olacak burada 7-12 arasında. Elazığ'ımıza hayırlı olsun. Memleketimize hayırlı olsun. Ailelerimizden gelip oturabileceğimiz bir mekan kazandı Elazığ. İnşallah iyi olur. Sabah 7'de başlayacağız hizmete. Gece 12'ye kadar devam edecek. Sabah kahvaltı çeşitlerimiz olacak. Burada yemeklerimiz olacak. Yani bir ayrıcalığı olacaktır buraya gelenlerin. Kendilerini özel hissedeceklerine eminiz biz bu konuda. Biz ezber bozmaya çalışacağız. Umarım bunu da başaracağız inşallah. Canlı müziğimiz de saat 7'de başlayacak. Gece 12'ye kadar devam edecek ve her akşam olacak. Grubumuz 5 kişiden oluşuyor. 3'ü söylüyor. Yani biz grubumuza ezber bozan diyoruz ki inşallah misafirlerimiz de öyle karşılaşacaktır. Hayırlı olsun dediğim gibi Elazığ'a.
Konuşmaların ardından sanatçı Alparslan Özmol, namı diğer Çaycı Hüseyin, çayları katılımcılara ikram etti.
Evet, var mı çay isteyen? Hoş geldiniz. Nasılsınız?